Erdoğan'la Meral Akşener'i kıyaslamada bence en önemli hususlardan birisi Erdoğan'ın Akşener'den e, rahatsız olmasının en temel nedenlerinden birçok neden var. En temel nedenlerinden birisi bir kere aynı mahallelerde aynı e, camialarda olması birbirlerinin kıta sağlığı içerisinde yer almaları Akşener'in güçlenmesi Erdoğan'ın güçsüzleşmesiyle alakalı bir şey. Yani Akşener AKP ve MHP'den büyük ölçüde kendine yeni taraftar alıyor ya da genç seçmenden bu partilere gidebilecek olanlardan alıyor. Erdoğan'ın elinde en önemli argümanlardan birisi biliyorsunuz yerlilik ve millilik ve buradan e, muhalefeti vurmaya çalışıyor. Ve Akşener'in o yerlilik ve millilik konusunda pek bir sorunu yok. Bir diğer ilginç husus da ki bu Gare operasyonundan sonra verdiği tepkide bunu gördük. Akşener Erdoğan'ın çizdiği sınırlar içerisinde bir yerli ve millilik iddiasında değil. Kimi zaman Erdoğan'ın o çizdiği sınırlar içerisinde kaldığı oldu ama Gare bu anlamda ki daha önce bunu da yorumlamıştık. Bir tür dönüm noktası oldu. Pekala onun çizdiği sınırlar içerisinde kalmadan Milliyetçi ve muhafazakar e, kimlikle siyaset yapabiliyor. Ve e, bu da Erdoğan'ı çok zor durumda bırakıyor. Yani savunmada Erdoğan karşısında savunmada olan e, bir siyasetçi değil.